Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay mini pizzalar hazırlayacağım. Yapımı oldukça kolay, tadı bir o kadar lezzetli. Şimdi ise hamurunu hazırlayarak başlayacağım. Kabıma 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık süt ilave edeceğim. Sıcak kullanmayın, ılık olsun. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya, yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayam eriyene kadar çırpıcıyla karıştıracağım. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta kullandım. Bir tanesini bütün, bir tanesini de sarısını beyazından ayırdım. Üzerine sürmek için. Ben daha önce poğaça şeklinde hazırlayacaktım. Daha sonra mini pizzalar hazırladım. Siz 2 adet yumurtanı sarısını ile beraber hem sarısını hem beyazını 2 adet yumurta ilave edin. Biraz da tuz ilave edip güzelce karıştıracağım. Daha sonra üzerine un ilave edeceğim. Ben eleyerek kabıma 5 su bardağı un ilave etmiştim. 5 su bardağı unun hepsini ilave edip güzelce karıştıracağım. Unu mutlaka az az ilave edip kıvamına bakın. Yumuşak, hafif ele yapışan kıvamda olması gerekiyor. 5 su bardağı unu ilave ettikten sonra artık elimle hamurumu yoğuracağım. Hamurun kıvamı cıvık, ele yapışan kıvamda. Ben 1 su bardağı un ilave edip tekrardan hamuru toparlayacağım. Siz de aynı benim yaptığım gibi 5 su bardağı unu ilave edip daha sonra bunu az az ilave edebilirsiniz. Eğer elinize yapışırsa az az unu ilave edin. Ben 6 su bardağı un ilave etmiştim. Şimdi hamurun kıvamı henüz ele yapışan kıvamda. 1 su bardağı undan az az ilave edip hamuru yoğurarak kıvamına bakacağım. Un markasına göre de un miktarı değişebilir. Hamuru güzelce toparlayacağım. Ben de 6 su bardağı ve artı 3-4 yemek kaşığı da un yeterli oldu. Şimdi elimi yıkadım ve kabıma biraz sıvı yağ ilave edip elimi sıvı yağ bulayacağım. Hamur elinize yapışmaması için elinizi bu şekilde sıvı yağ bulayıp hamuru bir 3-4 dakikada tekrardan yoğurup hamurumu toparlayacağım. Mutlaka hamuru yoğurarken hamurun kıvamı yumuşak olsun. Hafif ele yapışan kıvamda, sert hamuru yoğurmayın. Pizzamızın yumuşacık olması için hamurumu da güzelce yoğurdum, artık toparladım. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Üzerinde kapatacağım. Bu şekilde 1 saat hamurun mayalanmasını bekleyeceğim.
Hamurum da mayalanarken ben sosunu hazırlayacağım. Kabıma bir dolu çay kaşığı domates salçası ilave ettim. Üzerine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber, çok az tuz, çok az da karabiber ilave ettim. Acı severseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. 2 tane sarımsak, sarımsak eziciyle ezip ilave edeceğim. Eğer sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Tüm malzemelerim bu kadar. Şimdi bir kahve fincanı da yanıma su koydum. Sudan az az ilave edip güzelce kıvamını açmak için az az su ilave edip karıştıracağım. Kıvamı sürülebilir kıvamda, ketçap kıvamında olması gerekiyor. Sudan aynı bu şekilde gördüğünüz gibi az az ilave edip karıştırıp kıvamına bakın. Çok katı da olmasın, çabuk kıvamda da olmasın. Hamurun üzerine sürebilmek için. Eğer isterseniz siz bu şekilde hazırlamayıp da sadece ketçap da kullanabilirsiniz. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Hamurum da artık mayalandı. Çok güzel oldu, yumuşacık olmuş. Şimdi havasını çıkartıp hamurumu bezelere ayıracağım. Ben bu şekilde yarı büyük, elinizi mutlaka sıvı yağ bulayıp o şekilde hamuru bezelere ayırın. Yumuşak olduğu için elinize yapışmaması için. Hamuru yarı küçük, yarı büyük bezeler hazırlayacağım. Bende tam 11 tane beze çıktı. Eğer siz küçük poğaçalar hazırlayacaksanız daha büyük de küçük de hazırlayıp 2 tepsi poğaça hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde tüm bezelerim artık hazır. Şimdi ise yapma aşamına geçeceğim. Bir tane bezeyi masanıza alıp elinizi sıvı yağ bulayıp bu şekilde hamurun üzerine bastırarak yuvarlak şekilde açacağım. İsterseniz oklava da kullanabilirsiniz. Ancak elinizle yapmanızı öneririm. Yapımı çok kolay. Mini pizzalarımız. Bu şekilde elimle bastırarak açtıktan sonra tepsinin içerisine ilave edeceğim. Ben tepsinin alt kısmını yağladım. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğumuz salçalı karışımdan üzerine 2 çay kaşığı ilave edip güzelce hamurun üzerine her tarafına süreceğim. Ben bezelerin ya hepsini açıp yarısını pişireceğim, yarısını da buzluğa koyacağım. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Salçayı da her tarafına sürdükten sonra şimdi üzerine rendelenmiş peynir ilave edeceğim ve üzerine peyniri ilave ettikten sonra dilimlenmiş sosis ilave edeceğim. Bu aşamada tamamen tercih size kalmış. Nasıl seviyorsanız o şekilde pizzanızı hazırlayabilirsiniz. İster mantarlı, sosisli, domates, biber, mısır, tamamen istediğiniz gibi üzerine hazırlayabilirsiniz. Ben sadece peynir ve sosis kullandım.
Bu şekilde hazırlayıp buzluk poşetinin içerisine koyup istediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. İster kahvaltıda, istediğiniz ara öğünde veya çocuklarınızın beslenme çantalarına bile hazırlayıp koyabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlayıp buzluğa koyuyorum. İstediğiniz canınız pizza çektiği zaman da çıkartıp pişirebilirsiniz. Tekrardan diğer hamurları da aynı bu şekilde elimizi ara sıra sıvı yağ bulayarak güzelce açtıktan sonra tekrardan tepsinin içerisine ilave edip üzerine salçasını sürüp daha sonra rendelenmiş peynir ve sosis ilave edeceğim. Tüm hamurları aynı bu şekilde hazırlayacağım. Hazırladığım tepsiyi önceden ısıtılmış alt üst ayarda 180 dereceli fırına pişmeye koyacağım. Çok çabuk piştiği için kontrollü şekilde pişirin. Bu tepsiyi fırına koyduktan sonra diğerlerini de hazırlayıp yağlı kağıtın üzerine koyup buzluğa koyacağım. O aşamasını da sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi hepsini yağlı kağıtın üzerine ilave ettim. İki tanesi sadece peynirini hazırladım. Bu şekilde yağlı kağıtın üzerine koyduktan sonra üst üste koyup 3-4 tanesini üst üste koyup buzluğa koyun. İstediğiniz zaman da çıkartıp pişirebilirsiniz. Pizzalarım da fırından çıktılar. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Mutlaka bu şekilde sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Yumuşacık. İster şimdi yapın, isterseniz de buzluğa koyup istediğiniz zaman çıkartıp pişirin.